Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Korkmam Konu Anlatımı Soru Bankamızdaki çalışmalarımıza ondalık gösterimlerdeki rakamların basamak değerleri konusuyla devam ediyoruz. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Kitabımızın konu anlatımı kısmıyla başlayalım. Bir ondalık gösterimde virgülün sağ tarafında sırasıyla onda birler, yüzde birler, binde birler basamağı bulunur. Ondalık gösterimdeki rakamlar bulundukları basamağa göre değer alırlar dendikten sonra bir örnekle açıklanmış. Bakın burada otuz sekiz tam binde iki yüz altmış dokuz ondalık gösterimini basamak tablosunda görelim demiş. Çocuklar bakın, virgülden önceki kısım tam kısımdır. otuz sekiz tam kısımda bulunur. Virgüle geldiğimizde zaten tam deriz ve okumaya devam ederiz. Eğer virgülden sonra bir basamak varsa onda bir, iki basamak varsa yüzde, üç basamak varsa binde birler basamağı olur. Şimdi burada basamak değerleri bulunurken birler basamağıyla başlayalım. Bakın daha önceden bunu biliyoruz. E, dördüncü sınıfta da bunu öğrenmiştik zaten. Birler basamağında birlikler olur. Onlar basamağında onluklar olur. Ve biz basamak değerini bulurken birler basamağında bulunan rakamı bir ile çarparız. sekiz tane birliği var. Basamak değeri sekizdir deriz. Onlar basamağındaki rakamı onlar basamağında on ile çarparız. üç tane onluğu var. Basamak değeri otuzdur deriz. İşte ondalık gösterimlerde de bulundukları basamaklarla çarpıldığında rakamlar basamak değerleri bulunmuş olur. Peki nasıl çarparız? Çocuklar bakın, onda birler basamağında onda birlikler vardır. Ya da şöyle de diyebilirsiniz. sıfır tam onda birlikler vardır da diyebilirsiniz. Peki iki tane olursa ne olur? Onda bir ile onda bir toplanır. Onda iki olur. sıfır tam onda iki olarak basamak değeri bulunur. Yüzde birler basamağında altı varsa altı tane yüzde birlik var demektir. Bu altı tane yüzde birlik böyle toplanırsa, bakın kesirlerde toplamayı öğrendiniz. altı tanesi bu şekilde toplanırsa paylar toplanır. Tabi burada altı tane bir olacak. Paya yazılır. Paydamız ortak olan yüzdür. Yani yüzde altı olarak sıfır tam yüzde altı olarak basamak değeri bulunmuş olur. Yine binde birler basamağında da binde birlikler vardır. dokuz tane varsa binde dokuz olarak buraya yazılır ve ondalık gösterime çevrildiğinde sıfır tam binde dokuz olarak basamak değeri bulunur. Okunurken de otuz sekiz dedikten sonra virgüle geldik, tam deriz. Sonrasında ondalık kısım okunurken üç basamak olduğu için virgülden sonra binde iki yüz altmış dokuz şeklinde okuruz. Evet, birinci çalışmamızla devam edelim.
Aşağıda okunuşları verilen ondalık gösterimleri yazınız. Ondalık gösterimin tam ve ondalık kısmındaki sayıları belirtiniz demiş. iki tam binde beş yüz üç. Bakın ondalık gösterimini yazacağım. iki yazdıktan sonra tam demiş, virgül yazacağım. Sonrasında da binde dediği için, çocuklar binde dediği için binin üç sıfırı vardır. Virgülden sonra üç tane basamak olacak. İşte bu binde dedikten sonraki sayıyı da bu üç basamağa yazacağız. beş yüz üç. Bu üç basamağı beş yüz üç tam olarak yazılır. Bu şekilde yazacağız. Peki tam kısmındaki sayı nedir? Virgülden önceki sayıdır. ikidir. Ondalık kısımdaki sayı da virgülün sağındaki sayıdır. beş yüz üçtür. Evet. beş tam yüzde yirmi yedi denmiş. beş yazıldıktan sonra tam denmiş, virgül koyacağız. Yüzde dediği için yüzün iki sıfırı var. Virgülden sonra da iki basamak olacak. yirmi yediyi bu iki basamağa yazacağız. Tam kısmındaki sayı beştir. Ondalık kısmındaki sayı da virgülün sağındaki kısımdır. yirmi yedidir. otuz altı tam onda bir. otuz altı dedikten sonra tam denmiş, virgül koyacağız. Onda bir dediği için onun bir sıfırı var. Virgülden sonra bir basamak olacak. biri de buraya yazacağız. Tam kısmındaki sayı otuz altıdır. Ondalık kısmındaki sayı da birdir. Bu şekilde çalışmamızı yapacağız. Evet, ikinci etkinliğimizde de aşağıda verilen ondalık gösterimlerdeki rakamların basamak değerlerini okların ucuna yazınız demiş. Çocuklar altı birler basamağında olduğu için bakın burası birler basamağı, birlikler var. Yanında bir basamak olsaydı onlar basamağı, sonra yüzler basamağı, sonra binler basamağı şeklinde giderdi. Virgülün sağ tarafında da onda birler basamağı, yani sıfır tam onda birler basamağı, onun yanında da sıfır tam yüzde birler basamağı vardır. Basamak değeri bulunurken bu sayılar basamakla çarpılır. Yani altı tane birliği var. Basamak değeri altının altıdır. Sıfırın basamak değeri burada sıfırdır. Çünkü onda birler basamağında sıfırdan başka rakam olmazsa basamak değeri sıfır olur. beş ise yüzde birler basamağında olduğu için sıfır yazıldıktan sonra yüzde beş yazılır. Çünkü yüzde be, yüzde birler basamağındadır beş. O yüzden sıfır virgül yüzde beş olarak basamak değeri bulunur. Diğer sayımızda bakın sekiz birler basamağında sekiz tane birlik var. sekiz olur. iki onlar basamağında iki tane on var. Basamak değeri yirmi olur. dokuz da onda birler basamağında hemen virgülün sağ tarafında dokuz tane onda birlik var. sıfır tam onda dokuz olarak yazılır. Burası sıfır tam onda birler basamağı. Buraya bir yerine onda birler basamağında dokuz olduğu için dokuz yazarız. Diğer sayımıza bakalım.
dört birler basamağında olduğu için dört çarpı birden yani dört tane birlik var. dörttür basamak değeri. iki onda birler basamağında olduğu için şuraya yazalım. Bakın onda birler basamağında iki var. Biz burada onda birler basamağında iki olduğu için basamak değerine sıfır tam onda iki yazarız. bir yüzde birler basamağında olduğu için ve bir tane olduğu için basamak değeri sıfır tam yüzde bir olur. beş binde birler basamağında olduğu için beş binde birler basamağında binde birler basamağı beş olacak şekilde sayımızı sıfır tam binde beş olarak yazarız. Buna da beşin basamak değeri deriz. Diğer sayımız bakın burada üç onlar basamağında üç tane on otuzdur basamak değeri. beş birler basamağında beş kere bir beştir. dokuz onda birler basamağında olduğu için sıfır tam onda dokuz olur basamak değeri. dört de yüzde birler basamağında olduğu için bakın burada sıfır dört yani sıfır tam yüzde dört olarak basamak değeri yazılır. Diğer bir sayımız yedi birler basamağında olduğu için yedi tane bir yedidir. Onda birler basamağında sıfır olduğu için basamak değeri sıfırın sıfırdır. dördün basamak değeri ise yüzde birler basamağında olduğu için sıfır tam yüzde dörttür. Diğer sayımız beş birler basamağında olduğu için beş tane bir beş, bir onlar basamağında olduğu için bir tane on on. Virgülden sonra onda birler basamağında dört olduğu için buraya sıfır tam onda dört. Yüzde birler basamağı sıfır olduğu için basamak değeri sıfır. yedi binde birler basamağında olduğu için sıfır tam binde yedi deriz. Evet, iki birler basamağında olduğu için iki tane bir ikidir. Sonrasında altı onda birler basamağında olduğu için sıfır tam onda altıdır. bir yüzde birler basamağında olduğu için sıfır tam yüzde birdir basamak değeri. üç ise binde birler basamağında olduğu için üçün basamak değeri binde üçtür. Binde birler basamağında olduğu için diyoruz. Üçüncü sorumuz ne demiş? Aşağıda okunuşu verilen ondalık gösterimlerin belirtilen basamaklarındaki rakamların basamak değerlerini yazınız demiş. on iki tam yüzde doksan altı. Öncelikle sayımızı yazalım. on iki tam dedikten sonra virgül yazacağız. yüzde doksan altı dediği için virgülden sonra iki basamak olacak. yüzün iki sıfırı var. doksan altıyı buraya yazacağız. Yazdık. Şimdi yüzde birler basamağının basamak değerini yazacağız. Çocuklar yüzde birler basamağı virgülden sonra onda birler, yüzde birler şeklinde gider. Yüzde birler basamağında altı var. Bunun basamak değeri de sıfır tam yüzde altıdır.
Diğer sayımız sıfır tam binde yetmiş beş. sıfır yazdıktan sonra tam demiş, virgül koyacağız. Binde dediği için virgülden sonra üç tane basamak olacak. Çünkü binin üç sıfırı var. yetmiş beşi buraya sıfır yetmiş beş olarak yazacağız. Sonra yüzde birler basamağındaki rakamın basamak değerini sormuş. Ne diyorduk? Virgülün sağında onda birler basamağı, yüzde birler basamağı, binde birler basamağı. Burada yüzde birler basamağında yedi olduğu için yedinin basamak değeri sıfır tam yüzde yedidir. Çünkü yüzde birler basamağında yedi. dört yüz kırk tam dört yüz kırk yazdıktan sonra virgül yazıyoruz. Onda bir. Onda biri de hemen buraya onun bir sıfır olduğu için bir basamak olacak virgülden sonra yazıyoruz. Onda bir onlar basamağındaki rakamın basamak değerini sormuş. dört var onlar basamağında. dört tane onluk var. Bu da kırktır basamak değeri. Evet, diğer bir etkinliğimizde aşağıda bazı ondalık gösterimlerin rakamlarının basamak değerleri karışık olarak verilmiştir. Ondalık gösterimleri ve okunuşlarını örnekteki gibi yazınız demiş. Burada örneğimizde bakın altmış verilmiş. altmış onlar basamağında olmalı demiş ve virgülden sonra birler, onlar şeklinde gider. Onlar basamağına altmışı yazmış. dört birlik varmış. dört olacak birler basamağında. Bakın onda birler basamağı sıfır tam onda yedi, yedi yazılacak. sıfır tam yüzde beş de yüzde birler basamağında beş olduğunu gösterir. Bu şekilde yazdıktan sonra diğerlerini de bizim yapmamızı istemiş. Şimdi bir virgül yazacağız çocuklar. Virgülü yazdıktan sonra bakın altı. altı nedir? altı tane birliktir. Dolayısıyla birler basamağına altı yazacağız. Peki sonrasında virgülün hemen sağında üç olacak. Virgülün iki sağında dört olacak. Bakın kendisi de söylüyor zaten. Virgülden sonra ikinci sıradayım diyor. Burada da dokuz virgülden sonra üçüncü sırada olduğu için virgülden sonra üçüncü sıraya dokuz yazılacak. Sayımız altı tam binde üç yüz kırk dokuzdur. Okunuşunu da yazalım. altı tam binde üç yüz kırk dokuz şeklinde okunur. Diğer bir sayımız yine virgülünü yazalım. dört. dört nerededir? Birler basamağında. Binde bir ise bakın burada ne diyor? Virgülden sonra diyor ben diyor üç basamak sağdayım. E önüne de sıfır sıfır bir yazacağız. Yüzde birler basamağı, onda birler basamağında rakam olmadığı için sıfır sıfır yazacağız. Okunuşunu da dört tam binde bir şeklinde okuyacağız. Diğer bir sayımız yine virgülümüzü yazalım. yetmiş nerede? Onlar basamağında yedi olacak. Birler basamağı sıfır olacak. yetmiş tam olacak. Sonrasında bakın virgülün hemen sağ tarafında altı, iki sağında üç, üç sağında da sekiz olacak. Bu şekilde oluşturabiliriz. Okunuşu da yetmiş tam binde altı yüz otuz sekiz olur. Diğer sayımız, bakın bir tam virgül onda birler basamağında dört olacak. Yüzde birler basamağında da beş olacak. Bir tam yüzde kırk beş olur. Bunu da bir tam yüzde kırk beş olarak yazarız. Evet, diğer sorumuz altmış dört tam binde iki yüz otuz beş ondalık gösteriminin tam kısmındaki en küçük rakamın basamak değeri kaçtır? Tam kısım nedir? altmış dörttür. En küçük rakam nedir buradaki? dörttür. Basamak değeri de birler basamağında olduğu için dört çarpı birden dörttür diyoruz. Diğer sorumuz yirmi sekiz tam binde altı yüz on yedi ondalık gösteriminin binde birler basamağındaki rakamın basamak değeri kaçtır? Evet çocuklar, yirmi sekiz tam binde altı yüz on yedi de binde, binde birler basamağında hangi rakam var? Burası birler basamağı, burası onlar basamağı. Virgülün sağ tarafında da onda birler basamağı, yüzde birler basamağı ve binde birler basamağı var. Binde birler basamağında yedi var. yediyi yazarken sıfır tam binde yedi olarak yazacağız. Çünkü binde birler basamağında yedi, basamak değeri sıfır tam binde yedidir. Evet, bu konumuzu da burada bitirelim. İlerleyen günlerde veya saatlerde diğer konularımızın çözümlerinde, anlatımlarında kanalımıza yayınlarız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.